Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 23 Aralık 2023 Adana. Yağmurlu bir günün arkasından güneşli bir gün, hava yeni açılıyor. Sis vardı her tarafta. Evet, cumartesi günü kovanları kontrole geldik. Burada bizim buralarda şöyle otlar çıkıyor kış aylarında. Önce tomurcuk oluyor. Bunlardan polen alıyor. Sarı otlar var. Ne otu deniliyor bilmiyorum. Evet, Aralık'tayız yine. Bugün kovan tabanlarını, çekmecelerini temizlemiştim. Geçen hafta sökmüştüm. Bu hafta da geri yerlerine takacağım. Şurada hazırladım, birkaç tanesini taktım. Bu kovanımın altı havalandırmasız ve eski bir kovan. Şimdi oradan plastik tabanlı bir kovanla bunu değiştireceğim arkadaşlar. Değiştirme işlemini de sizlerle paylaşacağım. Polen geliyor arılardan. Şöyle göstereyim, polenli arılar geliyor arkadaşlar. Yani Aralık ayının 23'ü, bakın polenli bir arı giriyor şu an. Burası Adana. Yani bizim burada yavru bitmez, uçuş bitmez. Yani kışın çiçek olsa arılar bal yapar, o derece çalışır yani. Şu an 10, 13, 14 derece ısı var. Arılar yeni yeni çıkıyor. Yani polen getirdiğine göre o arı bayağı bir erken çıkmış. Ben bir 15-20 dakika öncesi burada güneş yoktu. Güneş yeni çıkıyor. Yani çiğ vardı. Neyse, lafı uzatmayalım. Evet, kış aylarında kovanlarımızın tabanı havalandırmalı olursa ya da içerisine su alabilecek kovanlarımızı sağlam kovanlarla değiştirirsek kışı arılarımız daha rahat atlatır. Benim burada bir tane var. Birkaç tane kovanım var öyle. Onların değişimini yapacağım. Şimdi açacağız birlikte. Kovanı aktaracağız arkadaşlar. Kovanı aktarırken de bu kovanı kaldıracağız. Yerine koyacağımız kovanı koyacağız. Oradan aldığımız petekleri, çıtaları sırasını bozmadan geri kovana yerleştireceğiz. Ana arımıza dikkat edeceğiz. Hem de arımızı kontrol edeceğiz. Hep birlikte kovan değişimini yapalım arkadaşlar. Kovanı açmadan önce, değişimi yapmadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, bildirim zilini de açarsanız arıcılık hakkındaki tüm yapmış olduğum uygulamalardan haberdar olursunuz. İyi seyirler arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi kovanımıza biraz duman verelim. Şimdi bu kovanı yan tarafa alacağız. Koyacağız. Allah. Maşallah. Güzel ağır bir kovan. Ağırlığı çok iyi. Zor kaldırdım vallahi. Kaç çıta olduğunu tam hatırlamıyorum. Yerine diğer kovanı koyacağız. Evet, şimdi tarlacı arılarımız gelip buna girmeye başlayacak. Şimdi bu kovanı da açacağız. Bakalım nasıl gözüküyor. Evet. Şimdi aktarma işlemini gerçekleştireceğiz. Elimize bir eldiven giyelim. Kovanın ağırlığı iyiydi. Maşallah. Evet. Bu probiyotik arkadaşlar. Kovan dezenfeksiyonu için önce kovanın içine sıkıyorum güzelce. Arıları koymadan önce iyice. Evet. Şimdi kovanımızı açıyoruz. Evet, 2, 4, 5 çıta. 5 çıta olmasına rağmen ağırlığı çok iyiydi. Yani ağırdı kovan, güzeldi. Burada bir bölme tahtası niyetine kullandığımız tam şurupluk. Evet. Bismillah diyoruz. Alıyoruz. Evet, son çıtamız. Burada birazcık arı var, balı var. Yeni nektar var. Sırlanmışı var. Arkası boş. Almıyoruz. Olduğu gibi koyuyoruz.
Şimdi dördüncü çıtasını alıyorum. Bu kovanım eski. İlk arıcılığa başladığımda satın almış olduğum kovan. Evet, güzel, ballı. Üstü kemer, altı açık. Arılar bir yerden nektar çekmişler arkadaşlar. Çünkü yakın tarihte beslememiz yok. Geçen hafta geldim, besleme yapmadım. Herhangi bir şey vermedim. Güzel. Ağırlığı da ondan geliyor demek ki. Arılarda varova gözükmüyor. Şöyle göstereyim bakın. Çok güzel. Erkek arı var. Evet. Bakın Aralık 23. Ve burada erkek arı var arkadaşlar. Bakın şurada var. Şurada var. Bunlar erkek arı bakın. Aralık 23 erkek arı var. Yani siz hesaplayın. Adana'daki arıcılığı arkadaşlar. Aralık 23 ayında erkek arı var. Evet, arılar biraz agresifleşiyor. Hava dışarı seserin yavrularını üşütmeden direkt aktarım işini yapacağız. Güneş tam kendini göstermediği için. Evet, üçüncü çıtasını kaldırıyorum. Maşallah. Evet, yavru alanı. İki tarafı yavru. Anar da burada. Anayı da göstereyim size. Bakın anar da burada. Gördüğünüz gibi maşallah. Kemeri arka komple açık. Üst kemer burada yavru, arkası da aynı. Anarımızı da gördük. Çok güzel. Olduğu gibi koyuyoruz. Kovan içi zaten bayağı bir kötüleşmiş. Değiştirmek isabet olmuş. Tahmin ediyordum çünkü böyle bir şey olacağını. Evet. Ya Allah. Evet, bu da yavrulu. Güzel ağır nektarı var. Yeni nektar çekmiş arkadaşlar bu bölgeye. Muhtemelen yeni dünya olabilir. Köyün içindeki yavru sökülmüş. Yeni yavru yapmışlar. Güzel ikinci çıta yavrulu. Bir çıtası kaldı.
Evet. Son çıtası da ballı arkadaşlar, çok güzel gerçekten. İki çıta yavru. Diğerleri de ballı. Maşallah. Gayet güzel. Şimdi şunu da aynı şekilde baş tarafa koyalım. Evet. Bu şekilde yaptım. Şöyle size de göstereyim. Size de göstereyim arkadaşlar. Evet, kovanı görünce hak vereceksiniz. Bakın, kovanın duvarları çok kötü. Buralar gerçekten. İçinde biraz arı var. Şuralarda onları halledeceğiz. Kovanın tabanı falan çok kötü. Yani değiştirmek isabet oldu. Eskiydi. Evet, bu şekilde plastik tabanlı yeni kovanımızı aktarmış olduk. Ana arımızı da gördük. Şimdi bu arıları da buraya silkeleyeceğiz. Evet, bu arıları şöyle önüne koymak istiyorum. Önüne koyacağım. Rampa yapıp kendileri çıksınlar yukarı. Çünkü kovan içi pis. Kovan içi pis olduğu için ters çevirmek istemiyorum üstüne. Kendileri bir şekilde çıkarlar yukarı diye tahmin ediyorum. Bir dakika.
Evet, burada az bir arı var. Neyse, buna başka bir yöntem bulacağız. Evet, şöyle bir rampa yaptım. Buraya çırpacağım bunları. Buradan gireceklerdir. Evet, bu şekilde geri kalan da buradan girecektir. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İster istemez arılar biraz yoğunlaştı. Birazdan düzene binerler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Adana'dan herkese sevgiler, saygılar. Kışın arılarınıza iyi bakın. Bakımlarını, varova için tedbirlerinizi iyi alın. Kötü su içine su alabilecek eski kovanlarınızı tamir edin, yenisiyle değiştirin. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.